Regaip Kandili Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline, evladu iyaline salatu selam ve esenlikler eyle. Ya Rabbi, acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülüklerden ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Bize karşı düşmanlık duygularıyla oturup kalkanların kalplerini yumuşatmak murad ediyorsan, bize ve gönüllüler hareketine karşı onların kalplerini yumuşat ve sinelerini daim bir sevgiyle doldur. Ey kalpleri evirip çeviren sultanlar sultanı! Bizim kalplerimizi de onların kalplerini de sevdiğin ve hoşnut olduğun güzelliklere çevir. Ya Rabbi, sen bizlere bizi aşan istidat ve kabiliyetler ver ve lütfedeceğin bu kabiliyetleri senin rızan yolunda kullanmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Sen bizlere peygamberleri donattığın sıfatları lütfet. Lakin biz lütfedeceğin bu sıfatları tevahur vesilesi yapmayalım ve hep kendimizi sıfır görelim Ya Rabbi. Cümlemize vicdan genişliği lütfet. Kalplerimize inşirah bahşet. Bizleri kolektif şuura sahip kullarından kıl ve bizleri müttakilere rehber eyle Ya Rabbi. Ey yüceler yücesi olan Allah'ım! Biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider. Bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle. Kalplerimizi birbirine ısındır ve bizleri birbirimize sevdir. Dünyanın dört bir tarafında hizmet eden kardeşlerimizi bizlerle beraber ihlası etemme muvaffak kıl Ya Rabbi.